Arkadaşlar bugün Flicker. Ablamla oynayacağız. Abla oynaya tıkla.
Tıkladım.
Tıkladım. Hemen tıkla. Tıkla, girdin mi? Evet. Ablamla birlikte Flicker oynayacağız. Bu arada çok küçükseniz bu videoyu izlemeyin.
Evet, şimdi yükleniyor. Birazcık bekleyeceğiz o yüzden.
Birazcık korkutucu Flicker o yüzden.
Ya ne alaka ya, korkutucu falan değil.
Bekleyelim hemen iki dakika.
Evet. otuz saniye daha bir saniye sayıyoruz. sekizinci bölge. Kim kanalizasyon diyor ya? En kötü yer kanalizasyon. En güzel yer sekizinci bölge.
Bence ev de güzel ya da hastane de güzel.
Ev güzel de hastane karanlık ya.
Yine de güzel.
Ev en güzeli. Aha Muffin Man.
Aa,
Hiç olmadım bu arada ben Muffin.
ben ver. Ben nötrüm. Ne yine de kötüyüm.
Ne?
Ne yine de kötüyüm.
Ne dedin? Ne nesin?
Clown. Ya da iyiler kazanırsa ben iyileri takımda, kötüler kazanırsa kötüleri.
En güzel rol ama clown he. Değil mi?
Aslında sen daha güzel vardır. Ya da dedektif olmak.
En güzeli Muffin adam. <laughs> Muffinleri kozmektir davranış.
Bay bay.
Nasıl vereceğim?
Akşam olunca.
Akşam olunca millete şey dağıtacağım. Agör, mükemmelsin.
Hadi bir kız var.
Abi benim adım King of the Game normalde ama Rüsel yazıyor. İlk ismim Rüsel'di de. <laughs>
Züleyha ve Selahattin. <laughs>
İşte ablamın adı Züleyha, ben Selo. İşte oyun kralı nedeni ben King of the Game'im işte. İngilizce yazmayı seviyorum. Kime oy vereceğiz? Bence burada durmak çok iyi. Çünkü buradaki ışık var ya.
Bana oy verme de kime verirsen ver. Çünkü bana verilirse ben kötü olacağım ve kötü olduğum için intikam almak için öldürebileceğim birini. Bana bana.
Ver. Verdim sana. Geldi mi?
Hayır, sabah olunca gelecek.
Hadi. Çok güzel ablama muffin verdim.
Muffin ben ya.
Başka hiç kimseye vermedim.
Söyle dursun kıpırdat. Ve şuraya muffin ben yaz. Öldüğünü de bilmeliler çünkü.
Bilmesinler.
Hayır.
Ama kıpırdamıyor.
Ona göre seni canlandırırlar.
Ama yazmış. Çıkmıyor. <laughs> Bekle. E bana bu gelmedi. Aa ben öldüm. Aa. Kim katil? Onu öğreneceğim, öldüreceğim şimdi. Göreceksiniz gününüzü.
Laga bak.
Çıktı çıktı.
Çıkmadı.
Çok fazla tıkladığın için oluyor böyle şey.
Ben tıklamadım ki hiç. Benim burada koş.
Murderer kim şimdi bulacağım. Ayvayı yediniz. Benim bu yememi engellediniz.
Palyaço. Ama sen mi öldün?
Evet.
Palyaço mu yazdın?
Hayır bu şey yazdım da Türkçe'ye çeviriyor oyun anlayalım diye. Yoksa kulağına yazdım. Herkes kendi dilinde görecek yani.
Lag oluştu. Çok kasıyor. Bak hiç tıklamıyor.
Olsun bekleyiver öylece. Katil kim?
Ben.
Sen değilsin.
Ben mafya. Heh. Akşamları ben neden lag oluşuyor bende? Sadece bir, bir kişiye mi vermeliyim bu film? Kaç kişiye verebiliyorum?
Her akşam bilme.
Çöreği geceleri teslim et.
Ben çok fazla bu film.
Daha iyi.
Her bu film beni öldürmedi, ilk de öldürdüler. Hadi bir keresini öldürmediler. Ona da bu film beni, beni öldürmedi. Versem katil almış beni bu film. Sonra öldürmüş.
Muffin Man. Kendime verebiliyor muyum?
Evet ama sakın hepsi beni ilişkisi görürsün.
Kime ver? Evet. Gül. Gül gül. Güle verdim. Mutlu olur belki. Lan iç içe girdik. Bu arada benim karakterim normalde böyle değil. Benimki çok Robux'lu karakterim normal.
Aa, ben şimdi kimseyi öldüremem.
Neden?
Oy verilmesi lazımdı benim. Oy verilir hep oy vermem. Ben vardır. He?
Adam vardır ölmüş.
Bilemeyiz ki. Yalan söyledi olabilir güldüğünde.
Yalan. Adam saklanmış korkudan baksana. Duvar mı sıkışıp ölmüş ki?
Zaten burada öyle biri var.
Hı. Bu arada en saçma şeyi yapacağım. Ben şuraya atlamaya çalışacağım. Ama sıkıştı.
Ya kimseyi öldüremeyeceğim. Saçma kişiyi.
Ez
Şimdi rastgele birini öldürecektim be. Bana niye oy vermedin? <laughs> Oy verilerek ölmek istiyordum be.
kime vereyim?
Ver rastgele birine. Güle ver güle. Gül gül.
Güle verdim ki.
Ha.
Bu arada kendime veremiyor. Avga be.
Avga bebe.
Evet.
Aa, biri öldü şimdi de.
Sen?
Hayır, orada birisi kıstı.
Oraya gidip gidip çörek mi o ya? Tövbe tövbe. Üzülüyorum çörek demez. O muffin. Kurabiye.
Siz şu an onu göremiyorsunuz ama ben görebiliyorum hayat oldu. Direkt herhalde testi.
Aa burası çok güzel bir yer. Hapishane mi lan burası? Tövbe tövbe. Ben suçluyum. Aa baba beni hapse attılar.
<sighs> Burada bir gezebilirsin. sekizinci bölgede çok fazla gizli yer var.
Ne?
sekizinci bölgede çok fazla gizli yer var.
Bak hapishane var. Gül neden beni takip ediyorsun? Korkmaya başladım ama. Muffin verdiğim için mi yoksa?
Oğlum hiç e, video kanalı video atıyormuş gibi değil.
Evet bra. Ablam da yanımda. O yüzden ben şey ses efekti yapmayacağım. Yoksa ablamınki gider. Değil mi abla?
Aa. Aa, koli.
Sesim birazcık kötü. Poli.
Koli koli.
Koli mi?
Evet.
Koli kutu. Ah! Kutu mu koli mi?
Koliler ve kutular var.
O sekizinci bölge çok büyük bir yer ama. Abi neden yedinci bölge yok?
Evet.
dokuzuncu bölge yok.
Diğer bölgelerde katiller herkesi öldürdüğü için biz sadece buraya sığınabiliyor. Ne güzel hikaye ama. Çok güzel uyduruyorum ya.
Aa, burada biri ölmüş.
Kardeşim. Kardeşim.
Neredesin lan? Göremiyorum seni.
Göremezsin tabi hayatım.
Aa! Bu kim? I, ı, ı, ı. Ölmüş.
Basma ona.
<laughs> Rastgele birine verdim.
Bak suda koliler var.
Koli mi? Neredesin?
Suda kapı var. Başka bir yere giremez. Gö göremiyor da beni.
Aa çok güzel burası. Müze gibi. I love it. Lan sıkıştım. Çıktım. Sıkışıyor gibi oldum.
Şimdi sıkışarak öleceksin. Katile gerek kalmadan. Rose is good.
Rose is good.
Uh.
Herhalde bu benim muffin verdiğim bir adam. Gül abi. Hayır değilmiş.
Angel.
Birden de öldüreceğim. Langır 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 sarımsak döveci. Gibi gibi mahkeme.
What what?
Hiçbir şeyim yokmuş.
Burada diyor, I don't know.
Why it Saint Muffin?
Burası çok güzel. Ortayı ben çok beğeniyorum. Çünkü orası sönmüyor ya. Karanlıkta görebiliyorsun. Kime vereyim?
Rastgele biri o bitiyor.
İğden. Herkese verdim neredeyse. İğden de verdim.
İ D K
Merle'ine verdim. Gül'e verdim. Herkese verdim. Biraz çok az kişiyiz. Murder da öldü.
Bye.
Palyaço da öldü.
I D K. Palyaço ölmesi de olur.
İnşallah. Ne?
Palyaço ölmesi de olur.
İlk murderer olduğumda seni öldürür. Şaka şaka. Uy. Uy. Ha. Uh.
Sen de ben hayata geri döndüm.
Ne? Harbi mi?
Harbi.
Hastaneci mi işte? Hastanede olsaydık ya buraya.
Bir de ister misin?
Ne? Akıyor. Burada. Burada, burada, burada. Kaç lan. Sana yeniden vereceğim.
Bak.
Üstünde mi muffin?
Hayır.
Vah ama. Ama palyaçoyu iyileştirdi aslında. Abla adama bak. Adam düğmelerle oynarken ölmüş. Bak gel. Ama bak adam düğmelerle oynuyormuş ölmüş. Puf diye şimdi çıkmış ölmüş.
Sen gel şurada bekle.
Hayır gezmeliyim.
Hayır gezme. Seni kötü biri zannederler. Görürsün gününde.
Abla beni hapse attılar. on bir dakika olmuş abla.
Tamam bekle.
Neden bana oy veremiyorum?
Bekle gel. Burada bekler misin sen de? Aa, hiperaktifsin ya oyunda değil.
Ne?
Evet. Ki Gül'le A gördüğü sen değil. Bence şu kız adı hep konuşup duruyor. Spark Spark. Ha.
Bu arada ben biraz önce yanlışlıkla kendime oy verdim.
Çok zeka. Spark fazla olamasa da görürdü diyor.
Spy öldü mü?
Evet. I evil a girl was. Rose was mistaken.
Sen mi öldün?
I am evil değil.
Yeah. Club. Yeah.
Kim kazandı?
Taytun katilimiz.
Bütün hayatta kalanlar neredeyse ölmüş. Ama seni Gül'ü öldürmüş. E, Gül kurtarmış.
Aa. Aa.
Güne ben muffin vermiştim.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Ay, abla on iki dakika oldu. Bugünlük burada yeter.
Evet, çok fazla oynadık çünkü.
Hadi bay bay arkadaşlar, abone olun. Yoksa ablam üstünüze şöyle zıplar işte.
Oo. Oo, yerim sizi. Söyle bak. Bak kamerayı yaklaştır bana kamerayı.
Muffin adamım ben.
Bana bak.
He, ne bakıyorsun?
Aynen söyle atlayacağım üstünüze. Çöp kutusu gibi. Oo.
Uuu.
Oo.
Abla beni çöp kutusuna attılar. Ben çöp müyüm? Hadi bay bay. on üç dakika olmuş.
Aa dur şurada abone olun kısayı yapalım.
Arkadaşlar bugün Flicker oynadık.
Gel. Gel.
Ben, nerede?
Birlikte duralım burada. Çöp kutusu.
Evet şimdi şöyle yapayım ben. Evet arkadaşlar abone olun. Videoyu beğenin. Yoksa ablam biraz önce gösterdiği gibi üstünüze zıplar.
Oo.
Bak şöyle. Oha. Evet. Bay bay. Görüşürüz. Abone olun. Video beğenin yine.
Dur el sallayayım.
Ben sallayamıyorum. Ha, emotis.
Yeah. Aa avatarı bir on beşteymiş. Yeah.
Sarımsak dövüyor. Hadi bay bay. Görüşürüz. Abone olun. on dört olmuş. Bay bay.
Görüşürüz.